Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Ee, bugün arkadaşlar şöyle bir Mustafa'yla dedik ki bir çay demleyelim. Bir kafa dinleyelim bugün. Yani bir iki saatlik öyle sabahtan işlerim vardı. Sabahtan dayıoğlunun düğün vardı bugün. Tabi tam düğün olmayınca çekim yapmadım. Düğün de çekmek isterdim bizim köy düğününde ama malum virüsten dolayı düğünler olmuyor, yasak. O yüzden sadece gelin alma vardı. Onu da çekmedim. Onu hallettik. Mustafa'yla şöyle bir yağlı yapacağız, pişi yapacağız. Aygır'a geliyoruz. Bugün de öyle bir video olsun dedim sizler için. Şimdiden iyi seyirler, manzarayla devam edelim. Mustafa iki saattir beni bekliyor. <laughs>
<laughs> Abi bir şey olmaz ya. Bekledim. İyi ki geldin ama ya.
Neyse canım, her zaman da iş değil, bazen de
Abi abi.
daha evine gitsek geç kaldık şimdi.
Geç kaldık ya. Bir de soğuk abi la. Maşallah.
Soğuk bugün, güneş var ama hava sert esiyor.
Hmm.
O Aygır çayı bayağı coşmuş. Şöyle bir hem gezelim hem çayımızı içelim. Şurayı hiç sevmiyorum. Çok dar ya.
He abi ya, ben de hiç sevmiyorum burayı. Bir de bilmeyenler oluyor şimdi. Az hızlı giriveriyorlar.
Ya burası da hakikaten ayrı bir güzellik bizim için. Rabbimin hikmeti. Yaz kış gelebiliyoruz biz, o yönden avantajlıyız.
İstediğimiz zaman buradayız abi.
üç kilometre bize.
Var mı o?
Karacahisar, Karacahisar köyüne bağlı. Bizim köyde Sorkun köyü. Bize üç kilometre. Bayağı da araba var Mustafa.
He, var abi biraz. İnsanlar güne, güneşi görmüş hemen Allah kendilerini atmışlar.
Kendimize bir yer bulalım.
Ne olacak? Temiz hava alıyor abi insanlar.
Oh maşallah. Su var ya iyice coşmuş.
Karasu da çıkmış galiba abi. Değil mi?
Açılın bakayım şuraları bir park edeyim Renault'u.
Buradan mı gidiyoruz? Renault'umuzu bir koyalım şöyle güzelce abi. Nereye koyacağım?
Nere şu kırmızı arabanın yanına koyalım.
Koyalım abi.
Bu hepinizin dedesi ha, ona göre.
<laughs> Saygı, saygı duyacaksınız.
Renault, Renault saygıda kusur etmeyin, böyle yamaca falan koyarım ben. Siz aldırmayın bana, niye bu yamaca koydun demeyin. Ha, akıllı olun, hepinizin dedesi bu. Çok eğri durduk ya.
Yavaş. Vallahi abi yamulduk. <laughs>
<laughs> Dışarıdan bir çeksene araba.
Dur abi bir inebilirsem.
Nasıl duruyoruz?
Anam.
Ben düşeceğim buradan.
Ya Allah bismillah.
Arabamız bayağı bir yan durdu. Düşmez inşallah. Abi ittirsem düşer mi acaba? <laughs>
İyi tamam ya.
Tamam abi tamam ya.
Evet şöyle bir manzaramızı çekelim. Yoldan bile maşallah yoldan bile su çıkmış. Görüyorsunuz tertemiz. Yolun ortasından şöyle. Arkadaşlar kendimizi gerçekten bu konuda şanslı hissediyorum. Çünkü üç kilometre bize Konya'da bulunmaz bir güzellik yani Rabbimin hikmeti. Gelmek isteyenler olabilir. Konya mesafesinde söyleyelim. Konya'ya yaklaşık burası yüz elli kilometre civarı. Tabii şu an e, telefondan da bunu öğrenebilirsiniz. Aygır Şelalesi olarak geçer.
Abi iyi çıktın ha. <laughs>
Çıkar ya. Çıkar çıkar. Evet şöyle bir gezelim yemeğimizi yapmadan önce. Şöyle karşıdan gidelim. Suyun ilk çıktığı yere kadar beraber parça parça yürüyelim. Tahta köprümüzden mi geçelim bakalım. Burada bayağı sallanıyor karla beraber. Daha önce geçenler olmuş. Biz de geçelim bakalım.
Oo maşallah. Bir haftada oldu arkadaşlar. Son bir haftada maşallah çok güzel yağış aldı. Şimdi yukarıya çıkacağız. Bu su normalde yazın akmaz. Su yukarı bölge. Yazın sadece şu kısımdan su akıyor karşıdan. En yukarıdan baharın akıyor. Yaza doğru kuruyor bu taraf. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Suyun ilk çıktığı yere, oradan karşıya geçeceğiz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yakaladım seni. Kaçak, kaçak çekim mi yapıyorum burada?
Arkadaşlar. Evet, kaçak yapıyoruz bugün.
Arkadaşlar biliyorsunuz artık Bozkır'ımız, Bozkır'ımızda bayağı bir YouTuber var. Böyle anlar denk gelebiliyor. Kamerayla birbirimizi çekebiliyoruz. <laughs> Yakında her yerde Emre elinde kamera, herkes böyle. Mesela beş on kişi burada çekim yapacak. O şekilde olabilir. Ne diyorsun?
Karşıda oturanlar var ya.
Evet.
Oradan biri de bizim köylü.
O da mı çekim yapıyor?
O da yeni YouTube kanalı açmış, o da çekim yapıyor.
Hayırlı işler. <laughs> Evet, derenin en yukarısına, suyun ilk çıktığı yere geldik. Su sesi biraz fazla oluyor. Videoda nasıl oluyor bilmiyorum ama inşallah sizler için de güzel anlar yaşatmışızdır. Böyle bir de ormana bakalım. Burası gerçekten çok dik. Tepeye kadar.
Evet, güzel bir gezi oldu. Suyu hep yakın çekim, böyle güzel yerleri almaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Su sesi çok fazla gelebilir. Onu belki telefonla biraz kısarım. Ama güzel oldu gibi bence, inşallah siz de beğenmişsinizdir. Şimdi artık yemeğe geçme zamanı, yemek yapma zamanı. Yağlı pişi yapacağız Mustafa ile beraber. Hadi bakalım. Evet, bir bakalım Mustafa neler yapmış burada.
Abi geç gel bakayım sana yağlı bir şey Sağ olasın.
Kolay gelsin. Ne yaptın?
Bir şey yapıyorum abi. Yağlı yapıyorum yani. Bizim burada yağlı denir. Güzel olmuş mu?
<laughs> Güzel güzel.
Sana şimdi ne oldu bir şey?
Ya şu senin yemeği sev, yemeğe olan sevgin var ya.
Abi hiçbir yerde göremezsin ya.
Mustafa. Evet, Mustafa buralarda ben çekim yaparken buraları ayarlamış.
Anladım abi.
Hamurları minik minik yapmışsın.
Abi şey küçük ya hava.
He.
Ondan.
Evet. Oturduğumuz yerin de manzarasını gösterelim şöyle. Su sesi biraz az geliyor buraya. Hem de güneş diye burayı seçtik. Oo, dağlar da görünüyor. Eyle bakayım Mustafa.
Yapabiliyor muyum abi? Oluyor mu?
Oluyor oluyor ya.
Böyle bir tane delik atayın. Annem böyle yapar.
Evet.
Yalnız sonra bakın ya.
Dur bakardım ben.
Bakalım mı?
Mustafa buraya bir de... Mustafa kahve de açıyor lan sen biraz.
Abi kahve taşsın ya, önemli değil o.
Portakalda Türk kahvesi yapıyor Mustafa. Enteresan. Mustafa ne adamsın lan.
Ayıpsın abi. Yemek konusunda her şeyde bir şey pişiririm ben sana. <laughs>
Sen tatlı da yaptın değil mi Mustafa?
Tatlı da fazla aram yok abi de. Yani yaparım yani. Tarif nasıl? Anamdan böyle bez aşk atacağım.
Şef nasıl gidiyor?
Abi mükemmel. Bak bunun ya da eksirhanı. Öyle diyorlar.
Ne?
Eksirhanı.
Ha.
Anam öyle dedi. Eksirhanımı kaybettin vallahi dedi vurayım seni.
Bizde de öyle derler ya. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir veda yapmayı düşündüm. Manzara çektik. Çay zaten her gün demliyoruz. O şekilde veda etmeyeyim dedim. Müzikle veda edelim istedim ve Gesi Bağları çalacağız. Emre kardeşim de saz çalacak. Sağ olsun. Başlayalım.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman arıyorum. Yitirdim yarimi, aman arıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Halımdan bilmiyor, ben o yâri neyleyim? Gesi bağlarında üç top gülüm var, ey Allah'tan Korkmaz, sana da bana ölüm var. Ey Allah'tan korkmaz, sana da bana da ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip anam beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Evet, veda zamanı geldi. Yavaşça biz de artık köye doğru gideceğiz. Ee, inşallah güzel video olmuştur. Su sesini bilmiyorum. Bakacağım artık. Bir kısmını kesebilirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.